Date'de.
Ne dedin lan? Ne dedin?
Date.
Böyle böyle biri yaptı, şöyle yaptı. Böyle öksürdü. Öyle öksürdü. Kızım sakın kanma kızım. Kızım. Canımız ciğerimiz bak. Çocuğumuz işsiz, çocuğumuz YouTuber, çocuğumuz yayıncı. Bugünü var yarını yok. Bugünü var yarını yok. Kirasını öder, yemeğini yer, kıyafetini giyer.
Kemal.
Ya adamı niye kötülüyorsun?
Bugün yapar. Bak bugün yapar ama yarını yok. Elinde bir altın bileziği olsaydı, şimdi okumuş olsaydı bu çocuk mühendislik okuyor. Bu bıraktı bu. Mühendisliği bıraktı kızım. Sana ne doktorlar ne mühendisler şimdi ne olur bu YouTuber'a mı ya?
Ben birisiyle konuşunca ağzına sıçıyorsun. Niye Cyber'e hiçbir şey yapılmadı?
Ali bu çocuk date'te, bu çocuğu rahatsız mı edelim şimdi?
Sen biriyle date'e çıktın da ben sana bir şey mi yaptım Ali?
Lan, lan YouTube'da YouTube'da Ali kızla konuşurken Kemal basıyor diye
Ne yaptık oğlum?
Gel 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 Ali Kemal ne?
video var. dört yüz izlenmiş. dört yüz K.
Ali bizi bazen Ali bize bazen çok yükleniyorsun Ali.
Ali kızla konuşurken Kemal basıyor mu?
Bize bazen çok yükleniyorsun.
Basıyor evet.
Yalan söylüyorsun birincisi. İkincisi Ali kızla telefonda konuşurken basıyor mu?
Ne? Kaç izlenmiş? Videonun izlenme sayısına bak ya.
Alo!
üç bin izlenmiş.
Ali!
Lütfen hattan ayrılmayınız.
Ayrılmıyorum ayrılmıyorum bekliyorum.
<laughs>
Lütfen hattan ayrılmayınız.
Lan Poğaça Kemal.
Bekliyorum lan bekliyorum tamam.
Oğlum Ali ile konuşuyormuş gibi niye cevap veriyorsun sen telesekretere ya?
Alo!
Poğaça.
Kimle konuşuyorsun lan?
Selam.
Alo?
Ne oldu, sesin değişti bir anda.
Oğlum trolleme ya, arkadan bağırıyor çocuklar. Kimle konuşuyorsun sen? Baba?
Bunları ben böyle gelmem.
Nasıl gelmezsin?
Ben böyle gelmem.
<laughs> Niye şortun var altında, ne olacak?
Yok şey üzerindeki de o, o da.
Senin sesine ne oldu?
Yok bir şey yok ama böyle gelmem.
O ne baba bakkalı?
Kasa da kasa.
Şey, kamera görmez değil mi beni böyle?
Yok görmez.
Heh. Hadi görüş.
Ben buraya popkek mopkek. <laughs> Teşekkür ediyorum. Bu da var ya. Ne oldu, kredi kartını mı doldurdun yine baba?
Ee. <laughs>
Bakım iyi bakıyorum. Su frutti muritti getirmişsin.
Ya bakım iyi olsun ki. Kredi kartını doldur.
Öpüyorum. Ne yapmışım Ali? Hani alo diyorum, şey diyorum, bir şey mi yaptım?
Tamam bir
Hayır na oğlum bize bazen çok yükleniyorsun lan Ali gereksiz yere.
Vallahi yükleniyorsun ya. Var mı kanka? Devam.
Kalbimiz kırılıyor yani, onu söyleyeyim.
Arkadaşımla konuşuyordum.
Selam.
Arkadaşınla mı?
Evet.
Nasılsınız?
Benden habersiz.
Ne demek sen de haberin? Ondan da mı izin alacağım?
Kız senin adın ne?
Düşün.
Nazlı.
Ali ile kimse konuşamaz öyle. <laughs> Ne demişim oğlum? Alim seni korumuşum. Alim'le öyle kimse demişim konuşamaz demişim.
Tamam bir şey yok.
Ama
Devam.
Ali Nazlı'yla Ali Nazlı'yla nasıl gidiyor lan Ali Nazlı'yla Nazlı
Alim, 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 Ali. Alim şimdi sen Nazlı, sen neden gittin Nazlı? Senin elinde bir altın bilezik olsaydı. Sen bugüne bugün bir mühendis, bir doktor, bir öğretmen olsaydın böyle mi olurdu Ali?
Nazali
Ya Nazlı
Cyber Story diyorlar.
Ne Cyber Story ya?
benim ar- arkadaşım.
Nazlı senin arkadaşın. Biz biliriz o arkadaşları.
Oha oha
Geçen geçen günde tanıştırdım ya seni arkadaşımla Kemal.
Ne oldu lan? Açabileceğim bir şey mi?
oha.
Ne oha kanka, hey.
Mekana bak oğlum, mekana bak Cyber'ın gitti.
Mekana bakma, hey dur orada hırsını siktiğim.
Nereye?
Küfür için özür dilerim dostum. Sadece kambur oturmaman diyor. Düzelek bari de. Sagopa abiye yok olmaz.
Eyvallah Sago abi.
Kanka bir de iki kişi gittiklerini düşünürsek Cyber kesin date'e çıkmış.
Kanka bir dakika ya. Nasıl yani ya?
Burasının neresi olduğunu hatırladın mı, neresi olduğunu?
Burası, ben biliyorum burası neresi. Burayı ben gidip ben bu söyle,
Ben söylüyorum o zaman, söylüyorum.
Bir şey diyeceğim.
yeri söyleme, yeri söyleme.
Söylemeyin, söylemeyin.
<laughs>
Yeri söyleme, yeri söylemeyin.
Söylemeyin.
Yeri söylemeyin yoksa biz de ifşalanırız. Jrokez iyi düşün.
Söylemeyin bir daha gidemeyiz. Söylemeyin.
Burası neresi? Burayı ben söyleyeyim. Bura biz, bizim gidip haftalığımızı bıraktığımız Bebek'teki <laughs> doğru mu?
Beyoğlu. Hayır Beyoğlu, Beyoğlu.
Ya yalan söyleme orospu çocuğu.
Be be Beyoğlu mu? Bebek.
Şeyi görüyor, <laughs> köprü belli oluyor. Yarrak kafalı bir de yalan söylüyor ya.
Beyoğlu'nda. Beyoğlu'nda ya harbi bebek denir mi kanka, köprünün konumuna bak amına koyayım.
Köprünün konumuna bak, bebek diyor. <laughs>
Oğlum belki öbür köprü o.
Bebek denir mi kanka?
Öbür köprü lan o.
Ya salak mısın sen ya? Öbür köprünün şekli farklı.
Salak o üçüncü köprü.
Lan üçüncü köprü böyle mi?
Dördüncü köprü.
<laughs> Bebek diyor. Ay kuru çeşme amına koyayım.
E yani buranın şey olduğu belli mi oldu Ali?
Yo belli olmamıştır hangi mekan oldu.
Vay be.
Orada yan yana mekanlar var.
Vay be. Ali de az şey değil, köstebek değil ha. Mekanları böyle içinden sandalyesinden tanır amına koyayım.
Köstebek Ali, Köstebek Ali, Kosnuk Ali, Kosnuk.
Ya ne sandalyesine tanıyacağım.
Kostuk ne lan?
İşletmecinin numarasını ben verdim Cyber'a.
He. Biz ne izliyorduk, nereye geldik ya? Çocuğu bırakın oğlum, kimle görüşüyorsa görüşsün adam, ne güzel işte. Sosyalleşiyor ediyor.
Oğlum tamam da Ali de diyor ki benim ağzıma sıçtın diyor.
He.
Bu çocuğu neden rahat bırakıyorsun diyor.
Oğlum burada Kuzi
Böyle bir şey
Camda kız
Nazlı'ya
olmadı kanka.
var diyor oğlum.
Kuzi oğlum
Camda
Böyle bir şey.
Kuzi Kuzi
kız var diyor.
Camda kız var, o Eray'ın mimi değil miydi o ya?
Nazlı'ya Kuzi Nazlı'ya Ali türküsü söyledi.
Kim?
Ya oğlum tamam da Ali türküsü gibi bireysel olarak, bak senin bireyselinde demiyorum bu.
Telefonda. Kuzi.
Herhangi bir
Ama
Kıza sanat
şekilde
ama
yapıyor işte amına koyayım.
her, herhangi bir şekilde.
ya.
Biz bunu